Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. E'ûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Men qatele nefsen biğayri nefsin ev fesâdin fil ardı fekennema qatelen nâse cemî'â ve men ahyâhâ fekennema ahyen nâse cemî'â. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, Yüce Allah en değerli varlık olarak insanı yaratmıştır. Diğer canlılara vermediği üstün meziyetlerden olan akıl, fikir, irade, düşünme, konuşma gibi özellikleri de insana bahşetmiştir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de biz gerçekten insanı en güzel bir biçimde yarattık ifadesiyle insanın Allah nazarındaki yerine ve bu alemdeki konumuna işaret etmektedir. Yine dinimiz İslam, toplumu oluşturan bireylerin temel hak ve özgürlüklerine saygı göstermeyi de bir ilke edinmiştir. Kıymetli müminler, dinimiz İslam, yaratılan her insana doğuştan sahip olduğu bazı haklar vermiştir ve bunlara da insan hakları demiştir. Tanım olarak bakıldığında insan hakları kişinin diline, dinine, ırkına, cinsine, sosyal statüsüne ve rengine bakılmaksızın insana, insan olduğu için tanınan temel haklardır olarak ifade edilebilir. İslam, din, mal, can, akıl ve nesil gibi esasları insanın temel hakları olarak belirlemiş ve korunması gerektiğini bildirmiştir. Bunun yanı sıra eşitlik, adalet, özel hayatın gizliliği, konut dokunulmazlığı, işkence ve kötü muamelelerin yasak oluşu, eğitim öğretim hakkı gibi hakların da insanın temel haklarından olduğu unutulmamalıdır.
Aziz cemaat, İslam'da insan hayatına büyük önem vardır. Haksız yere adam öldürmek, bütün insanlığı öldürmek gibi, bir canı kurtarmak da bütün insanları kurtarmak gibi kabul edilmiştir. Bu konuda hutbemin başında okuduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Kim bir insanı bir can karşılığı veya yeryüzünde bir bozgunculuk çıkarmak karşılığı olmaksızın öldürürse, o sanki bütün insanları öldürmüştür. Her kim de birini hayatını kurtararak yaşatırsa, sanki bütün insanları yaşatmış gibidir. Değerli müminler, bu konuda sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de insanların can, mal ve ırzlarının mukaddes olup her türlü tecavüzden korunduğunu bütün insanlığa ilan etmiştir. Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde bizlere temel haklarla ilgili olarak ey insanlar, emanetleri sahiplerine teslim ediniz, zulmetmeyiniz ve zulme de uğramayınız, kan davası gütmeyiniz, kadınların haklarını koruyunuz, kimsenin hakkına tecavüz etmeyiniz gibi tavsiyelerde bulunmuştur. Değerli kardeşlerim, Kur'an'a ve sevgili Peygamberimize gönül vermiş Müslümanlar olarak insan haklarına saygı gösterelim. Çiğnediğimiz her hakkın kul hakkı olduğunu, yarın bunlardan hesaba çekileceğimizi unutmayalım. Allah hakkını Allahu Teala dilerse affeder. Fakat kul hakkını kul kendisi helal etmedikçe o haklar asla affedilmeyecektir. Bu konuda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de kimin üzerine din kardeşinin ırzı, namusu veya malıyla ilgili olarak bir haksızlık varsa, altın ve gümüşün geçmediği hesap günü gelmeden helalleşsin. Aksi takdirde yaptığı haksızlık ölçüsünde iyi amellerinden alınıp hak sahibine verilir. İyiliği yoksa hak sahibinin günahlarından alınıp haksızlık eden kimseye yüklenir. Hadis-i şerifi de temel haklara tecavüzün kul hakkı olduğunu ifade etmektedir. Hal ve hareketlerimizi bu doğrultuda yeniden gözden geçirelim. Özellikle kul hakkıyla Allah'ın huzuruna çıkmaktan korkalım. Toplumun gelişmesinin, huzur ve mutluluğunun insan haklarına saygılı olmaktan geçtiğini ve her şeyden önce dini bir görev olduğunu asla unutmayalım. Rabbim bizleri bu inanç ve bu bilinçle yaşayan kullarından eylesin inşallah. Elâ inne ahsenel kelâmu eblegan nizâm. Kelâmullâhi melikil azîzil allâm.
Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslam. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kâmilîn ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala âlihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi. Sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allah. Muhterem cemaat-i müslimin, bugün yine size hayır yönünden bir müjdemiz var. Samsun merkezi ilçelerimizden Atakum ilçesinde Kevser Camii diye bir cami inşa edilmekte. Oraya siz değerli cemaatimizin de katkısı beklenmektedir. Bunun için namazın sonunda sergi açılacaktır. Yardımlarınızı bekliyoruz. Cenab-ı Hak yardımlarınızı kabule karin eylesin. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara bakmayı emreder. Hayasızlığı, fenalığı ve haddi aşmayı reddeder. Allah tutasınız diye size öğüt verir.